Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size ilk gördüğüm andan beri çok etkilendiğim inanılmaz bir taşınabilir bilgisayardan bahsetmek istiyorum. Bu bilgisayar yanımda gördüğünüz Huawei MateBook X Pro. Huawei yıllardır geliştirdiği taşınabilir bilgisayarları ile bu pazarda çok ciddi bir pazar payı elde etti. MateBook ürün ailesinde farklı amaçlarla kullanılabilecek pek çok seriyi satışa sundu. MateBook ürün ailesinde yer alan X Pro taşınabilir bilgisayarlar ise hafiflik ve performans konusunda büyük beğeni topladı. Bu incelememizde MateBook X Pro serisinin iki bin yirmi dört yılı için tasarlanan yeni modeline yakından bakıyoruz. Evet, bu yeni modelin anlatılacak ve öne çıkan çok fazla özelliği var. Ben burada dikkatimi çeken ve benim için önemli olan özelliklerin altını çizmek istiyorum. Tartışmasız bu yeni modelin öncelikle hafifliğini ve tabii ki inceliğini konuşmamız gerekiyor. MateBook X Pro çok zarif bir tasarıma ve sadece dokuz yüz seksen gram tek elle kaldırabileceğiniz dokuz yüz seksen gramlık bir ağırlığa sahip. Böylesine hafif bir bilgisayarı elinizde ya da çantanızda taşımak oldukça kolay tahmin edersiniz. Tam burada yine eskilere dönüp küçük bir anı aktarmak istiyorum sizlere. Yıl iki bin dokuz. Kamboçya'daki, e, Angkor Tapınaklarına ikinci kez, e, gidiyorum ve sonrasında da bir sergi hazırlamak istiyordum. Yanımda iki tane S L R fotoğraf makinesi, işte üç dört tane objektif, başka bir yığın aksesuar, ekipmanlar falan derken kocaman bir çanta oldu. O yıllarda hayatımıza yeni giren Netbook adı verilen çok kötü bilgisayar serisi olmuştu belki hatırlarsanız. Bunlar basit işlemciler kullanan ve boyutu yaklaşık on üç büyüklüğünde minik taşınabilir bilgisayarlardı. Netbook'ları ilk gördüğümde inanılmaz beğendim çünkü fotoğraf çantama girebilecek kadar küçük bir bilgisayar olduğu için çok sevmiştim. E, fotoğraf çantamda ağır ekipmanlar olduğu için yaklaşık bir kilogramlık bu bilgisayarı yanımda Kamboçya'ya da götürebilirim diye düşündüm ve götürdüm. Çektiğim fotoğrafları aktarmak, biraz daha büyük ekranda görmek falan, e, yani sadece bu işe yaradı esasında ama o seyahatimde çok mutlu olduğumu hatırlıyorum. Sık seyahat eden ve seyahatlerinde yanında bir bilgisayar taşımak zorunda kalan birçok kullanıcı var. Belki siz de öyle bir kullanıcı olabilirsiniz. Ancak özellikle fotoğrafçılar, işte içerik üreticileri ve video çekenler günümüzde bu bilgisayarların, e, tabii ki yanlarında taşımak istiyorlar ama sadece hafifliği de yetmiyor tahmin edebilirsiniz. Yani sadece yanınızda taşıdığınız bir bilgisayar bir video editlemek için seyahatlerinizde size yeterli olmayabiliyor. İşte tam bu noktada MateBook X Pro, e, hem hafifliği hem de inanılmaz performansı ile aklınızı hemen <laughs> çelebiliyor diyebilirim. İlk başta hemen söylemeliyim ki bu taşınabilir bilgisayar profesyoneller ve yüksek performans gereksinimi olan uzman kullanıcılar için tasarlanmış. Tabii ki bunu söylememin birkaç sebebi var. Yaklaşık seksen beş bin T L'lik satış fiyatı da bunu biraz anlatıyor sanırım.
Esasında fiyatı en son e, söylerdim ama ilk başta bunu belirtmek istedim. Evet, fiyatı biraz pahalıymış dediğinizi duyar gibiyim. Ancak bu bilgisayarı standart bir notebook ile karşılaştırmayın sakın. Hafifliğinden bahsederken konu biraz uzadı. dokuz yüz seksen gramlık bilgisayarın en ince noktası dört milimetre, en kalın noktası ise on üç nokta beş milimetre. Bana teste gelen mavi renkliydi. Yani tam mavi renkte demek çok e, doğru değil ama yani mavi diye geçiyor. E, ayrıca farklı bir konfigürasyonda siyah renklisini de satın alabiliyorsunuz. Bilgisayar magnezyum alaşımlı mat bir gövdeye sahip. Yani yüzey dokusunda öyle farklı bir e, his var ki yani parmak izi bırakmayan iki katmanlı bir kaplama bulunuyor. Sanki kumaş hissi veren bir kaplaması var. E, ve dokunuşlarınız gerçekten e, yani ilginç oluyor bu böyle bir bilgisayara dokunduğunuz zaman. Evet, X Pro'nun ekranı on dört nokta iki inç. Bu ekran boyutu hem ofis hem de dış mekanlarda ve seyahatlerinizde konforlu bir kullanım sağlıyor diyebilirim. Örneğin seyahatlerde çektiğiniz fotoğrafları düzenlemeniz ya da bir video kurgu yazılımı ile videolarınızı düzenlemeniz, işte editlemeniz falan böyle bir monitörle mümkün. Böyle bir ekranla, böyle bir ekran boyutuyla daha doğrusu mümkün. Tabii uzun saatler boyunca sabit bir mekanda daha büyük bir monitöre de bağlayabilirsiniz. Ben kullandığım arkada gördüğünüz yirmi yedi inçlik monitöre daha önce bağladım ve ofiste bir süre kullandım. Ancak bu bilgisayarın, e, daha çok sırt çantanızda ya da fotoğraf çantanızda dolaşacağına eminim. O L E D ekran yüzde doksan üç ekran gövde oranına sahip. Yenileme hızı arttırılmış ve yüz yirmi hertz olmuş. En yüksek parlaklık değeri bin nit ve böylece aydınlık ortamlarda da daha rahat bir kullanım ve görüş sağlanmış oluyor. on nokta dokunmatik ekranın çözünürlük değeri üç bin yüz yirmi çarpı iki bin seksen piksel. üçe iki en boy oranı fotoğraf görüntüleme ve editleme esnasında size kolaylık sağlıyor. Ekran yüzeyinde kullanılan kaplamalar aşırı bir parlama yapmıyor. Yani neredeyse mat da denilebilir. Dokunmatik bir ekran olduğu için bu kaplamalar ayrıca çizilmeye karşı da bir koruma sağlıyor. Ekranın en can alıcı noktalardan birisi de renk doğruluğu diyebilirim. Delta E renk doğruluğu değeri birin altında. Bu ekran sadece S R G B değil, Adobe R G B ve P üç renk gamını da destekliyor. Çoğu notebook ekranında baskıya gidecek bir fotoğrafın renk düzenlemesini yapamazsınız. Yani yapsanız da tutmayacaktır. X Pro ile bu konuda da endişe duymanıza gerek kalmıyor. Az önce söylediğim gibi baskıya gönderirken Adobe R G B ile de renk gamı birbirine uyuyor. Bu taşınabilir bilgisayar sadece hafifliğiyle öne çıkmıyor tabi. MateBook X Pro Intel Core Ultra dokuz yüz seksen beş H işlemci ile geliyor. Bu güçlü işlemci sayesinde video ya da fotoğraf düzenleme yazılımlarını sorunsuz kullanabilirsiniz. Benim test ettiğim bu cihaz otuz iki gigabayt RAM ve iki terabayt S S D depolama alanına sahipti. Bu yüksek performanslı donanım kullanıcıların en zorlu görevleri bile hızlı ve verimli bir şekilde gerçekleştirmesini sağlıyor. Grafik biriminde ise Intel Arc kullanılmış. Harici bir ekran kartı olmamasına rağmen Ana akım oyunları da oynayabilirsiniz. Verilen bilgiye göre R T X yirmi elli ekran kartıyla aynı kıyaslama puanı elde edilmiş bu bilgisayarda. Bu model ayrıca Intel Evo sertifikasına sahip. Intel tarafından verilen bu sertifikayı daha önce de görmüşsünüzdür. E, bu bilgisayarın belirli bir standarda uygun olduğunu gösteriyor. Performans, pil ömrü, işte bağlantı hızı gibi değerler belli bir standardın, e, üzerinde olduğunu gösteriyor bize bu Intel Evo sertifikası. Bu incelikte bir bilgisayar nasıl soğutuluyor diye merak etmiş olabilirsiniz. MateBook X Pro'nun Shark Fin ısı dağıtım sistemi ekstra fanlar ve üç boyutlu hava dolaşımı ile destekleniyor. iki hava çıkışı ve dört hava girişi sayesinde yoğun kullanımda bile cihaz serin ve sessiz kalıyor. Yani öyle müthiş bir ses çıktığını falan duymadım bu bilgisayarda. Evet, fan çalışıyor, böyle arada bir duyuyorsunuz ama hani böyle zaten bu incelikte bilgisayar hani fanından ne olacak diye düşünüyor olabilirsiniz ama, e, böyle güçlü bir işlemciyi de, e, soğutmak gerekiyor bir şekilde. Kutudan doksan wattlık oldukça küçük sayılabilecek bir şarj adaptörü çıkıyor. Bu adaptörle on dakikalık şarj ile bu bilgisayarı yaklaşık iki saat kullanabiliyorsunuz. Tabi orada hani kullanımınıza göre tabi bu süre değişecektir. Pil kapasitesi yetmiş watt hour gücünde. Kullandığınız yazılımlar ve ekran parlaklık oranına göre pil ömrünüz oldukça farklılık gösterebilir. Ancak ortalama bir kullanımda on saate yakın bir pil ömrü görebilmeniz mümkün. Dediğim gibi esasında bu süreler ne yaptığınıza göre ve tabii ki ekran parlaklık oranınıza göre çok değişecektir. Sürekli güç gerektiren bir yazılımla çalışmadığınız sürece gün içerisinde şarj adaptörüne ihtiyacınız olmayacaktır diye düşünüyorum. Cihazın bağlantı noktaları ise size biraz az gelebilir. Sol tarafta iki adet Thunderbolt dört, e, ve sağ tarafta bir adet U S B C bağlantı noktası bulunuyor. Şarj adaptörünü bu bağlantı noktalarından herhangi birine takabilirsiniz. Bilgisayarı Thunderbolt dört portları sayesinde çift dört K monitöre ya da bir tane sekiz K monitöre bağlayabilirsiniz. Kutudan bir adet U S B C portu standart U S B A'ya dönüştüren, e, bir çevirici çıkıyor. Çok basit bir çevirici çıkıyor. Kutu içeriğinden bahsetmişken unutmadan hemen söyleyeyim. Bir tane de U S B C bağlantısı olan, e, kablolu bir kulaklık koymuşlar kutuya. Bunu da düşünmeleri bir incelik olmuş bence. Tabii H D M I ve kart okuyucusu gibi daha fazla bağlantı noktası için bir çoklayıcı almanızı tavsiye ederim. Üzerinde her şeyi olan böyle bir çoklayıcı ben de kullanıyorum ve yanımda bulunduruyorum. Bilgisayar ince ve küçük olmasına rağmen klavye yerleşimi ve tuş aralıkları gayet iyi tasarlanmış. Arkadan aydınlatmalı klavye biraz alışınca akıcı bir yazma deneyimi, e, sağlayabiliyor size. Çekimlerde gördüğünüz, şu anda da, e, gördüğünüz kullandığım klavye Türkçe uyumlu değil. Bu detayı fark edenleriniz olmuştur. Bana test için gelen örnek böyleydi. Yani normalde siz satın alacağınız zaman bilgisayarın klavyesi tabii ki Türkçe Q klavye olacak. Bilgisayarın sağ üst köşesinde diğer Huawei bilgisayarlardan da alışık olduğumuz parmak izli bir güç düğmesi yer alıyor. Biraz önce söylemeyi unuttum sanırım. Cihazın sağ tarafındaki U S B C portun hemen yanında web kamerasını donanımsal olarak açıp kapatabilen bir düğme yer alıyor. Yani fiziksel bir düğmeyle açıp kapatabiliyorsunuz web kamerasını.
Bazı üreticiler direkt web kamerasının üzerinde de e, böyle kapak gibi bir şeyle hani açıp kapatıyorlar ya. Bu modelin ekranı o kadar ince ki e, yani böyle bir şey koymak çok da mümkün olmamış sanıyorum. Web kamerası bin seksen p çözünürlükte. Gelişmiş A I kamera özellikleri video görüşmelerinde kullanıcıları her zaman ön planda tutabiliyor. İşte takip, göz kontağı, sanal arka plan ve güzelleştirme gibi pek çok özellik de yer alıyor. altı tane hoparlör var e, bu cihazda ve dört tane de mikrofon var. Huawei Sound sistemi gayet temiz bir ses çıkışı sunuyor böylelikle. Yani online görüşmelerinizde, işte müzik dinlerken de hoparlörlerden gayet iyi ses çıkıyor ama online görüşmelerde de sesiniz karşı tarafa temiz bir şekilde iletiliyor. MateBook X Pro iki bin yirmi dört modelinde yeni bir touchpad bulunuyor. Bilgisayarın ön kısmının, burada da gördüğünüz gibi, yani ön kısmının bitimine kadar kocaman bir touchpad kullanılmış burada ve gelişmiş dokunma algılama ve haptik bileşenlere sahip. Pek çok kontrol ve ayarı bu touchpad üzerinde yapabilmek mümkün. Genellikle harici bir mouse ile çalışanlar bu touchpad kullanmayı pek sevmezler. Ya ben de çok kullanmıyorum ama bu modelde kullanılan touchpad hem büyüklüğü hem de gelişmiş özellikleriyle başka bir seviye olmuş diyebilirim. Örneğin dokunmatik yüzeyin sol tarafında parmağınızı yukarı aşağı kaydırdığınızda parlaklığı, sağ tarafında aynı şeyi yaptığınızda ise sesi arttırıp azaltabiliyorsunuz. Bu iki kontrolde de hafif bir titreşim de veriliyor size. Yani ne yaptığınızı parmağınıza gelen titreşimle de anlayabiliyorsunuz. Simge küçültmek, tarayıcı sekmesini kapatmak, ekran kaydı almak, videoyu ileri geri sarma gibi işlemleri yine bu touchpad üzerinde e, yapabilmek mümkün. Huawei cihazların en güçlü olduğu yerlerden birisi de süper cihaz bağlantısı diyebilirim. Cihazlar arasında sorunsuz bağlantı ve yönetim özellikleri tabii ki bu modelde de yer alıyor. Huawei marka telefon, tablet veya kulaklık gibi cihazlar kolayca bilgisayara bağlanabiliyor. Özellikle cep telefonu bağlantısıyla konforlu ve kullanışlı bir ortam sağlanabiliyor. iki bin yirmi üç model X Pro ile bu yeni, yani iki bin yirmi dört model X Pro'nun arasında da bazı farklar var. Belki onları da merak edenler olacaktır. Kısaca onlardan da bahsedeyim. iki bin yirmi üç model yaklaşık bin üç yüz gramken bu yenisi dokuz yüz seksen gram olmuş. Kalınlıkta da küçük bir incelme olduğunu söylemeliyim. Ekran gövde oranı, yenileme hızı, ekran parlaklığı, işlemci, web kamera çözünürlüğü, pil kapasitesi ve touchpad yenilikleri de eski seri ile şimdiki yani iki bin yirmi dört serisi arasındaki farklardan bazıları. İlk başta da dediğim gibi cihazın anlatılacak çok fazla detayı var tabii ki. Bu videoda ben sadece dikkatimi çeken ve benim için öne çıkan özellikleri sizlerle paylaşmak istedim. Sonuç olarak Huawei MateBook X Pro iki bin yirmi dört modeli ince ve hafif yapısı, müthiş ekran özellikleri, Renk doğruluğu sunan dokunmatik ekranı, güçlü işlemcisi, yüksek RAM ve depolama alanı, uzun pil ömrü, küçük şarj adaptörü ve büyük touchpad ile dilediğiniz her yere kolayca götürebileceğiniz yeni bir yol arkadaşı olmaya aday. Bu yeni modelle ilgili peki siz neler düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlara yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.